Deniz Kuvvetleri Komutanlığı adına ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği üye tersanelerinden Sedef Tersanesi'nde yaptırılan Türkiye'nin en büyük ve donanımlı savaş gemisinin ismi ve borda numarası belli oldu. Ülkemiz donanmasının ana gemisi olacak savaş gemisini Türk Lloyd'unun onaylayacağı öğrenilirken ismi T C G Anadolu olarak belirlendi. iki yüz yirmi beş metre uzunluğunda tasarlanan T C G Anadolu pek çok açıdan ilkleri barındıracak. Savaş helikopterleri ve savaş uçakları için yeniden dizayn edilen pisti on iki derecelik eğimle daha elverişli hale getirildi. Çok amaçlı amfibi hücum gemisi olarak kullanılması planlanan gemi, bir amfibi taburunu normalde gerekli olan iletişim, muharebe ve destek araçlarına ihtiyaç duymadan istenilen bölgeye çıkartabilecek. Gemi tek başına önemli bir askeri gücü binlerce kilometre uzağa taşıyabilecek. Gemi bünyesinde ameliyathane, diş tedavi üniteleri ve yoğun bakımla enfeksiyon odalarının da bulunduğu en az otuz yatak kapasiteli askeri bir hastanede barındıracak. iki bin yirmi bir yılında hizmete girmesi planlanan geminin ana görevi amfibi görev gücünü nakletmek ve helikopter operasyonları yapmak. İkinci görevi ise insani yardım ve kriz bölgelerinden insan transferi yapmak. Personel, helikopter ve araçlar için asansörleri bulunan geminin üç yüz kırk yedi kalıcı personeli olacak. elli altı uçuş personeli, elli hastane personeli, iki yüz karargah personeli ve elli beş ila yedi yüz kişilik amfibi komandosunu barındırabilecek geminin silah sistemini Aselsan ve Havelsan yapacak.